Ufalana ufalana kaç kuşak eridik bu yollarda, kimimiz yerle yeksan, kimimiz zor ayakta.
Ay çok moralim bozuk şu anda bu gördüklerimden sonra.
Bunda niye moralin bozuluyor?
Daha da fena. Kayıtta mıyız Ali?
Oo.
Tamam. Ali sen hemen programın moduna girdin ha. Yüzün düştü.
Başladı mı program? Dur o zaman.
Bu bizim ilk program videomuz ama bazen
Dur, onu söylemeyecektik. Yönetmen öyle dedi.
yönetmen demedi mi?
Demedim öyle.
Bir şey demedi.
Tamam oldu.
Biz aslında on tane video çektik. Bazılarını Ali Bey'le beraber diye.
Ama bence birazcık eksik anlattığın gibi. E, takribi yüz kişiyle çekti.
Tabii sen anlat.
En doğru kişinin <laughs> benim olacağı ortaya çıkınca
<laughs> Hayır, hayır, hayır.
Ufalana ufalana kaç kuşak eridik bu yollarda, kimimiz yerle yeksan, kimimiz zor ayakta.